Merhabalar. Bu videoda TinkerPlots'ın web sitesinden bahsetmek istiyorum. Web sitesinde de çünkü çok öğretmenler için çok yararlı dosyalar yer alıyor. Biraz onlardan bahsedelim. Tinkerplots.com diye girdiğinizde bu sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu sayfada işte ana sayfa hakkında TinkerPlots'ı edinin, lisans yönetimi, videolar, tutorial'lar, aktiviteler, yardım dosyaları, araştırma, iletişim kurma ve işte Common Core dediği aslında Amerikan eğitim sistemindeki işte müfredat yani. Müfredatla ilgili dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Şimdi biz burada aktiviteler bölümüne tıklayacağız ilk önce. Aktiviteler bölümüne tıkladığımızda burada 5 farklı başlıkta yer alan kaynak dosyaları görebiliyorsunuz. Örneğin veri analizi ve modelleme ile ilgili aktiviteler, işte rastgelelik ve şansla ilgili aktiviteler, sayı hissiyle ilgili aktiviteler ve içeren veri setleri diyor. Yani içeren dediği TinkerPlots'ı bilgisayarınıza yüklediğiniz anda bilgisayarınıza kaydedilen bazı veri dosyaları, veri setleri var. Bunlardan bahsediyor ve daha fazla veri setlerinden bahsedilmiş. More data sets diye böyle 5 farklı başlıkta toplanmış. İlk önce şu veri analizi ve modelleme dosyalarına gidelim. Modelleme etkinliklerinin olduğu bölüme gidelim. Burada böyle bu TinkerPlots'ın yaratıcıları tarafından hazırlanmış, öğretmenlerin kullanımına uygun hazır bir takım etkinlikler var. Örneğin burada işte hatta bu etkinliklerin hangi seviyeler için uygun olduğu da söyleniyor, yazılıyor. Yani tabii ki Amerikan eğitim sistemine göre, eğitim müfredatına göre, matematik müfredatına göre belirlenmiş. Örneğin bu paper drop yani kağıt bırakma etkinliği 6. 7. sınıflar için uygun görünüyor. Her bir etkinliğin bazı dosyaları var, indirilebilir dosyaları var. Örneğin paper drop etkinliğinin hem TinkerPlots 2 versiyonu için hem de 3 versiyonu için farklı uzantılarda olduğunu görüyorsunuz. Dosyaları var. Yine her bir etkinlikte Notes ve Worksheet olmak üzere iki farklı PDF dosyası var. Bu Notes dediği öğretmene notlar. Yani bu etkinliği uygularken öğretmen neler yapmalı, ne gibi sorular sormalı veya öğrenciden neyi beklemeli, neyi görmeyi beklemeli gibi bir takım ipuçlarının olduğu dosyalar. Bu worksheet dosyası ise öğrenciye dağıtılabilecek etkinlik kağıdı dosyaları oluyor. Yani siz bunu bir öğretmen olarak bilgisayarınıza indirip çıktısını alıp çoğaltıp öğrencilere dağıtarak sınıfınızda rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bazı etkinlikler, ya bu etkinlikler gerçekten güzel etkinlikler, sınıflarda uygulamaya hazır ve öğrencilerin gerçekten ilgisini çekebilecek, çoğunlukla da gerçek veriyle toplanmış etkinlikler. Kağıt bırakma etkinliği örneğin işte kimin sırt çantası daha ağır? Burada yanlış hatırlamıyorsam kızlar mı erkekler mi daha ağır sırt çantası taşıyor? Onunla ilgili bir şeydi. Veya işte hangi sınıf seviyesine göre işte ilkokul çocukları mı yoksa ortaokul çocukları mı daha ağır sırt çantası taşıyor gibi bir veri setiydi. Yine görüyorsunuz hem notes hem de worksheet dosyası olmak üzere iki dosya yer alıyor.
Senin sırt çantan daha ağır mı? Veya olimpiyatlarda 100 metre koşusunda erkeklerin skorları şeklinde böyle bir veri seti var, etkinlik var. Olimpiyatlarda kadınlar ve erkekler olmak üzere bir etkinlik tasarlanmış. Bu etkinlik var. Gizemli mikserler, gizemli karıştırıcılar ya da etkinliği. Burada dağılımı anlamaya çalışıyorduk ya da örneklemleri tahmin etmeye çalışıyorduk. Onunla ilgili bir etkinlik. Dağılımları çizme etkinliği. Burada dağılım türlerini anlamaya çalışıyoruz. Öyle bir etkinlik. Bir veri fabrikası inşa etme etkinliği var. Balık boyların dağılımının etkinliği var. Dağılım değişimi etkinliği var ve yo-yo gizemi etkinliği var. Bu etkinlikler gerçekten sınıfta uygulamaya değer güzel etkinlikler, farklı açılardan müfredata yaklaşan, müfredatta farklı hedefleri olan etkinlikler. Örneğin ya benim de gerçekten eğlenceli bulduğum etkinliklerden bir tanesi yo-yo gizemi etkinliğinden bahsedelim. Burada hem TP hem de TP3 uzantısının olduğunu söylemiştik. Benim bilgisayarımda TinkerPlots 3 versiyonu yüklü olduğu için, kurulu olduğu için ben bu dosyayı indirmek isteyeceğim. Tıkladığım anda dosyayı nereye indirmek istediğini soracak için bana. Ben de buraya indirmesini istiyorum örneğin. O indire dursun. Bir taraftan Mystery Notes ve Worksheet dosyaları da indirilebilir şekilde, aynı şekilde size tıkladığınızda nereye indireceğinizi söyleyecek. Ben bunları daha önceden indirmiştim. Bunları burada görebilirsiniz. Hatta bu az önceki indirdiğimiz dosyayı da görelim. TinkerPlots'ta açıp görelim. Nasıl açıldığını, nasıl göründüğünü görelim. Yo-yo gizemi etkinliği. Burada bir işte veri setinin olduğu bölge var. Sonra bir text butonuyla bir metin kutusu eklenmiş. Buraya aynı Word'de, Excel'de olduğu gibi böyle bir metin kutusu. Bu metin kutusunda değişkenlerle ilgili açıklamalar var. Bu değişkenlerin ne anlama geldiği. Bir de plot bölgesi var. Bu plot bölgesi de bu etkinlikte işte ki 300 değeri noktalar halinde gösteriyor. Şimdi bu hani etkinliği yapmaya çalışmayacağım. Etkinlikle ilgili kısaca bahsedeceğim. Burası bu Activity Notes kısmı, yani bu öğretmenlerle ilgili, öğretmene verilecek dosya, yani öğretmenin elinde bulunması gereken dosya. Bunları, bu PDF dosyalarını Google'ın Translate aracıyla, çeviri aracıyla çevirebilirsiniz. Anlaşılır hale gelir. Burada bu etkinliğin hedeflerinden bahsedilmiş. Kaç saat sürebileceği söylenmiş. 2 ya da 3 ders saati demiş. Hatta hangi sınıf seviyesinde hangi öğrenme çıktılarını hedefliyoruz. Örneğin 7. sınıfta 2. öğrenme çıktısı, 7. sınıfta 4. öğrenme çıktısı veya 8. sınıfta 1. öğrenme çıktısı ile ilişkili olduğu söylenmiş. İşte gerekenler denmiş, materyaller denmiş, ders planı şeklinde. İlk önce yani öğretmene birebir anlatıyor. Önce diyor worksheetleri dağıtınız. Sonra bu etkinlikle ilgili bilgi veriniz. Öğrencilerin anladığından emin olunuz gibi gibi ifadeler var. Sonrasında dosyayı açıp öğrencilerin artık şöyle bir grafik elde etmelerini, yani tabii ki ilgili soruları soruyoruz. Sonra da öğrencilerin bu grafiği elde etmelerini bekliyoruz. Arkasından böyle bir grafik elde edebilirler. Arkasından o işte ilgili sorulara cevap verdikçe bu tip grafiklerle kendi sorularına verdikleri cevap, o sorulara verdikleri cevaplarda bir kanıt sunmuş olacaklar. Sundukları kanıtlar bunlar olabilir diye söylüyor yani. Öğrenciye verilecek dosyaya da bir bakalım. Yani bu etkinlik aslında bir fabrika soygunundan bahsediyor. Bir yoyo fabrikasında yaşanan bir soygundan bahsediyor. Gece 3 civarında bir soygun yaşanıyor. Yani daha doğrusu gece hangi saatler arasında olduğunu bilmediğimiz bir soygun yaşanıyor. Soyguna adı karışan bir şüphelimiz var. Bu şüpheli güvenlik görevlisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu güvenlik görevlisi işte ayrılıyor. Saat kaçta ayrılıyor ve hırsız saat kaçta girmiş olabilir? Makinelerin çalışma prensibinden bahsediliyor. İşte genellikle elektrik kesintisiyle makinelerin çalışması yavaşlıyor falan. İşte bir ne derler, hırsız fabrikaya girdiğinde bir elektrik kesintisi yaşandığı için makineler yavaşladığı zaman üretim azalıyor otomatikman. Dolayısıyla bu üretimi her saat başı üretilen yoyo miktarını kaydettiği için bu makineler bir taraftan, biz de bu yavaşladığı anı bulup, yani bu üretimin azalmaya başladığı anı bulup hırsızın saat kaçla kaç arasında girebileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Öyle bir etkinlik. Hatta bir polis eşliğinde sizin de böyle bir öğrencilerin de aslında bir müfettiş gibi, bir polis gibi, dedektif gibi çalışmasını bekliyoruz. İşte elde ettiğimiz veriler bunlar diyoruz. Hani bizim elimizdeki bilgiler bunlar. Bu bilgilere göre işte bu şüphelinin bulunduğu durum, hani onun işte şeyleri var, ne derler, ona bir takım şahitleri var. Şahitlere göre söylenenler bunlar. Bilinenler yani. Bilinmeyenler de neler olabilir? Fabrikanın kayıtlarına göre işte çocuklar, öğrenciler bunu tahmin etmeye çalışıyorlar. Bu tahminlerine de sağlam bir kanıt bulmaya çalışıyorlar. Şimdi bir karar vermeleri gerektiği için, yani veriye dayalı bir karar verme süreci aslında bu açıkça. Dolayısıyla biz de onları hem de bir dedektif rolüne soktuğumuz zaman bu kararlarının ne kadar önemli olacağı veya ne kadar hayati olacağının farkında olacakları için sundukları kanıtlar da tabii ki buna göre önemli olacaktır. Bunları Google Translate butonuyla, Google'ın Translate aracıyla rahatlıkla çevirebilirsiniz. Hatta nasıl olacağına da bakalım.
Yanlış hatırlamıyorsam şöyleydi. Translate Google.com diye girdiğinizde şurada Documents butonuna tıkladığınızda burada o indirdiğimiz PDF dosyalarını buraya sürükleyip bırakırsanız Türkçe diline çevirip size gönderecektir. Yani çok iyi çeviriler olmayabiliyor. Ama artık hani istatistikle ilgili veya işte bu konuyla ilgili anlamsız yerleri siz kendi Türkçe bilginizle tabii ki rahatlıkla anlayabileceksiniz, çözebileceksiniz. O yüzden kullanılır hale gelecektir. Buna uğraşılmaya değer etkinlikler olduğunu söyleyebilirim. Bu etkinlikleri, buradaki etkinlikleri incelemenizi ve sınıfınızda uygulamanızı tavsiye ederim. Şans ve rastgelelikle ilgili de etkinlikler var. Bu etkinliklerde de işte özellikle bu simülasyon ya da sampler, yani örnekleyiciyle yapılabilecek bir etkinlikler ya da yapılmış, önceden hazırlanmış etkinlikler, bunları da inceleyebilirsiniz. Burada da çok güzel olasılıkla ilgili kavram yanılgılarının çok güzel hani düzeltilebileceği yönünde bazı özel hazırlanmış etkinlikleri görüyorsunuz. Included Data Sets dediği etkinlikler sizin TinkerPlots'ı bilgisayarınıza kurduğunuz, yüklediğiniz anda bilgisayarınıza yüklenen etkinlikler. Yani işte bunlar hani hatırlarsanız Open Sample Document'la açmıştık biz bazı etkinlikleri. Bu etkinliklerin işte bazı başlıklarda, bir takım başlıklarda kategorize edildiğinden bahsetmiştik. Örneğin demo başlığı altında işte şu gibi etkinlikler var. Mesela Yo-Yo Master'ı zaten burada olduğunu görüyorsunuz. Sağlık kategorisi altında bazı yine dosyalar var, veri dosyaları var. Bilim ve doğa başlığı altında bazı dosyalar var. Sosyal çalışmalar altında işte Avustralyalı öğrenciler, araba hızları gibi gibi, işte Amerika şehirleri, Amerikan başkanları, Amerikan eyaletleri, öğrencileri gibi etkinlikler var. Ki Avustralyalı öğrenciler etkinliğiyle daha önce ilgilenmiştik, yanlış hatırlamıyorsam. Spor ve eğlence kategorisinde de yine bazı özel etkinlikler hazırlanmış durumda yer alıyor. Number Sense dediği sayı hissiyle ilgili bazı etkinlikler de var burada. Yine bunları da inceleyebilirsiniz. Bu biraz istatistik olasılıktan farklı olarak sayı hissi, çarpanlarla ilgili etkinlikler, özel hazırlanmış etkinlikler. Sanırım bu da yani konu dışı gibi oluyor. Yani istatistik ve olasılığın dışındaki konularla da TinkerPlots'ın nasıl ilişkilendirilebileceğini gösteren güzel etkinlikler. Ve daha fazla başka ne gibi data setleri var? Hani burada etkinlikler hazırlanmamış ama bazı veri setleri bizimle paylaşılmış. Örneğin timsahlar etkinliği. İşte 25 tane Florida'da yer alan Florida timsahı ile ilgili bilgi. Veya işte bir ayak üzerinde denge etkinliği, işte vücut sıcaklığı, işte kalp ritmi falan filan. Balıklar, işte hortumlar ya da fırtınalar, neyse artık öyle diyebiliriz. Gibi gibi etkinlikler. Hatta bu etkinlikleri de elde kullandıkları dataları nereden aldıkları, işte mesela Guardian galiba bir gazeteydi. Bu gazetenin Paylaştığı datalar gibi gibi, yani bunlar biraz daha Amerika ile ilgili tabii ki veriler. Ama biz de bunlardan bahsetmiştik, neler olduğundan bahsetmiştik aslında. Bunlara bakılabilir, bunlar incelenebilir, kurcalayabilirsiniz. Burada bolca aslında öğretmenler için güzel etkinlikler var veya dönüştürülebilir ya da herhangi bir etkinliği siz kendiniz için dönüştürüp sınıfınızda kullanabilirsiniz veya buradan ilham alabilirsiniz. Yazacağınız ders planlarında, hazırlayacağınız derslerde buralardan ilham alabilirsiniz. Teşekkür ederim.